Zaten.
Dersi. İlk nerede başladın Huri Hanım?
İlk defa işte bu bey bana ders verdi, işte beni yetiştirdi, repertuar yaptık beraber.
Evet.
İlk defa Zeytinburnu'nda bir konserde çıktım sahneye.
Ben de Beşiktaş'ta çıkmıştım.
Evet, şey değil mi?
Kambur'un bahçesinde.
Kambur. Tabii orada çok çalıştık da.
İlk <laughs> orada çıkmıştım.
<laughs> Zaten oradan geçmeyen sanatçı o zamanlar sanatçı sayılmıyordu zaten.
Evet, Şinasi Çiçek. Kimdi bilmiyorum rahmetli sizin organizatörünüzü.
Rahmetli. Evet. Evet. Benim, evet.
O da mı Şinasi Çiçek'ti? Evet.
Evet.
Benim de ilk Türkiye'deki işim Şinasi Çiçek'ten bir ekstraydı.
Evet. Evet.
Huri Hanım, hemen bir şey sormak istiyorum. Uzun yıllar Anadolu'da turneler yaptınız.
Evet.
Size deseler ki turneyi mi tercih edersiniz, gazinoyu mu?
Turne.
Turne. Değil mi? Biz de aynı şekilde.
Evet, ben de turneyi çok seviyorum.
Evet.
Çünkü Anadolu halkının sıcaklığı, yakınlığı
Tabii. Yani bir de çok sevecen insanlar.
değişilemez.
Ben bir Anadolu'ya gittiğim zaman bir kışlık yiyeceğimle falan geliyorum yani.
Evet.
Tarhanalar, onlar bunlar.
Evet.
O kadar.
Evet, biz de öyle. Zaten bu kadar şişmanlamamızın nedeni o.
Zaten kilomdan dolayı.
Evet, bizim de öyle.
Efendim işte hoş geldiniz Sermet Bey, aman buyurun oturun. Efendim işte bu akşam belediye başkanı sizin için yemekler, ziyafetler, yesen olmaz, yemesin olmaz.
Evet yani. Tabii. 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 Tabii.
Karadeniz'in muhlaması, efendim trenin kebabı, oradan öyle Antep'in lahmacun derken biz de böyle şişmanladık geldik.
Lahmacunu işte biz bu hale geldik tabii yani.
Bu arada hep gittiğiniz yörelerde yöre türküleri mi okurdunuz?
Yo. Yani ne bileyim şimdi diyelim ki bir Eskişehir'e gittim. İlla ki Eskişehir türküsü okumak zorunda değilim.
Neden Eskişehirli zannettim siz, onu da bilemiyorum tabii.
Bilmiyorum, ben de şimdi gayri <laughs> ihtiyari ağzımdan öyle bir şey çıktı.
Acaba <laughs> çıktı, apar topar öyle bir şey çıktı nedense.
Evet. Şimdi benim biraz Tatar bir havam var. Göz
Evet,
Evet.
olarak, göz yapısı olarak.
Karadeniz,
Karadenizli'ye benzetmiyorlar da biz daha çok işte Orta Anadolu musunuz?
Orta Anadolu.
Yugoslav mısınız?
Evet.
Sarışınlık da var ama ilk resimlerinizde sarışın değilsiniz.
Yani evet. Evet değilim. Sonradan olma.
Sonra sarışın. <laughs> Sonradan olma bir sarışınlık.
Evet. <laughs>
Bu arada siz İstanbul Radyosu'nda İstanbul Türküsü okudunuz.
Evet.
Yana yana kül oldum, bir esmere kul oldum.
Kül oldum. Şimdi Şahin Hoca bizi işte çağırdı. Bütün sanatçılara işte programdan bir hafta önce bir toplantı yaptık. Herkese sordu işte ne okumak istersiniz diye. Ben de bu türküye talip oldum.
Kendi kendine çıktı bu türkü.
Evet, evet. Yani,
Nereden aklınıza geldi? Aslında çok güzel bir türkü ama hep Alaturka formunda
Evet. Bizim de çok sevdiğimiz bir türkü.
tabii yani ama Şahin Bey işte bu türküleri bize bu makamdan o program o makam üzerinde kurulmuş bir şeydi.
okunan bir türküydü. Kurulmuştu.
Fazla seçeneğimiz yoktu.
Peki makam olmasaydı, işin içerisinde bir makam olmasaydı hangi türküyü okurdunuz? Ne aklınıza gelir?
Ben şey okuyacaktım Neşet Ertaş'tan.
Hangisi?
Zülüf dökülmüş yüze, kaşlar yakışmış göze. Onu okuyacaktım.
Aa, hiç duymadım.
Aa.
Sen duydun mu Nuray?
Hayır, duymadım. Neyse, duyarız şimdi.
Vallahi duymadım. <laughs> Duyalım şimdi. Hiç bilmedim, benim repertuarımda yok böyle bir türkü.
Şimdi seyircilerimizle birlikte duyabiliriz.
Zannetmiyorum Erkin Bey, siz çok müziğe düşkün birisiniz yani.
Evet, repertuarım hakikaten geniş ama ben bunu hiç duymadım.
Bunu bilmediğinizi hiç yani zannetmiyorum.
Seyircilerimiz de bir duysunlar mı? Şöyle bir terennümesi.
Sabah sabah nasıl çıkacak bu ses?
Olsun.
Artık kuşluk vakti oldu. Saat 11'e 5 var.
Evet.
Peki tabii seve seve.
Ya da bir başka türkü de olur canım. Yani
Ya olsun, bunu okuyayım yani. Tabii sonuna kadar okuyamam da. Yani bir kuplesini sizin için okuyayım.
Olsun size.
bizim ve bütün dinleyenlerimiz için, yani sizi sık sık göremeyen seyircilerimiz
Evet. Teşekkür ederim.
Evet.
Stüdyodaki arkadaşlarımız için de.
daima, daima evet her zaman gönüllerinde yaşatırken sesinizi de şimdi duysunlar, birlikte yaşatsınlar.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Peki, teşekkür ederim. Zülüf dökülmüş yüze aman, kaşlar yakışmış göze aman, aman. Usandım bu canımdan aman aman, derdiyle geze geze. Usandım bu canımdan aman aman, derdiyle geze geze.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Şimdi Huri Hanım hiç jest ya da böyle bir ne derler,
İltifat.
İltifat.
iltifatta bulunmak istemiyorum ama ben dün akşam sabaha kadar oturdum ve sabaha kadar televizyon seyrettim.
Teşekkür ederim.
Yani bir işim vardı. Fakat inanın günümüzle sizi mukayese ettiğim zaman siz hakikaten kulakların pasına epey bir şey vurdunuz.
Teşekkür ederim. Keşke herkes senin gibi düşünse.
Ama herkes sizin gibi, benim gibi düşünmüş çünkü Türkiye'de belli formlarda belli isime sahip olmak o yıllarda çok zormuş.
Evet.
Siz o yılların insanısınız.
Tabii televizyon yoktu.
Çünkü o zaman televizyon yok, efendim radyo çok nadir, efendim plak satışları o kadar yaygın şimdiki gibi kompakt diskler, kasetler falan olmayınca.
Radyoda çok bir İstanbul radyosu. Tabii. Tabii tabii. Hiçbir şey yoktu.